Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ndeyiz. Şöyle kampüsü kısaca size tanıtacağım. Şu tarafta, şu arka tarafta gördüğünüz yerde Fen Fakültesi mevcut. Şöyle gezelim. Şu arka tarafta da spor salonumuz mevcut. Tam şurası. Şöyle devam edelim. Şöyle gösterecek olursak, şöyle arkamda mühendislik fakülteleri mevcut. Şurada. Ee, hangileriymiş onlar? Havacılık ve makine mühendisliği bölümleri. Şu binalar. Sonra şurada spor sahası var. Bakın şöyle gösterelim. Arkamda spor sahası. Yani benim bu kampüste dikkatimi çeken en çok şey şu oldu. E, alan dar olduğu için binalar çok sık ve çok yakın birbirine. Bu en çok dikkatimi çeken bu oldu. Dağlık bir bölge olduğu için Zonguldak e, alanda kısıtlı. Dolayısıyla binalar çok yakın birbirine. Evet. Şurada da kafeterya mevcut. Onu da göstereceğim. Şurada da e, maden mühendisliği ve jeoloji mühendisliğinin bölümleri var. Onu da hemen şöyle göstereyim size. Bakın. Şu arkamda görünen binalarda şu tam şu kısımda şurası. Burası da kafeterya. Evet, şöyle. Şurası kafeterya. Evet, herkese iyi günler diliyorum.